Herkese merhaba, ben Ece. Aktif Yaşamıma hoş geldiniz. İyi ki geldiniz yine. Bu videomda size düşük kalorili, vegan ve çok fit bir kurabiye yapacağım. Lezzeti de inanılmaz güzel oldu. Normalde böyle hani fit kurabiyeler işte şekersiz olunca falan böyle bir hafif tatsız oluyor ve hani herkesi de çok kesmiyor tabii. Yani birçok kişiye tattırdım bu kurabiyemi ve yine birçok kişiden de olumlu cevap aldım. Çok lezzetli. İşte nasıl yaptın tarif istediklerinde kullandığım malzemelere inanamadılar hakikaten bu kadar fit bir kurabiyenin bu kadar lezzetli olabileceğine. Ben sözü çok uzatmadan hemen tarife başlamak istiyorum. Önce malzemeleri sayarak başlayayım. 3 tane olgun muz kullanacağım. Muzlar ne kadar olgunsa hem ezmesi daha kolay oluyor hem de tadı daha güzel oluyor. Yani daha şeker tadı veriyor olgun muz. Dolayısıyla olgun muz tercih etmeye çalışın. Benimkiler de fena değil yani ama bunun daha böyle hani kabukları siyaha dönen muzlar var ya, onlardan tercih ederseniz daha iyi olur. 5 tane hurmayı böyle minik minik dilimledim ben. Yarım çay bardağı kuru üzüm kullanacağım. 6 yemek kaşığı tahin kullanacağım. Ve 3 dolu dolu yine yemek kaşığıyla da Hindistan cevizi unu. Kabartma tozum var tabii ki kurabiye olduğu için. Biraz da böyle öğütülmüş portakal kabuğu kullanıyorum. Bu da çok güzel böyle bir esans veriyor. Bir tane dondurma kaşığı koydum buraya malzemelerin arasına. Varsa hazır edin. Bu dondurma kaşığıyla kurabiyelere şekil vermek çok daha kolay oluyor bence ele yapışmadan. Bu arada hazırlamaya başlamadan önce fırınımı 160 dereceye getirdim. Alt üst ayarda yaktım. Şimdi malzemeleri bir kenara alıyorum ve karıştırma kabımı önüme alıyorum. Karıştırma kabımın içine önce muzlarımı alıyorum. Bunu eğer isterseniz tabii ki blenderda da yapabilirsiniz ama mesela muzlar sertse böyle ezilmeyebilir işte. O zaman blenderda da kullanabilirsiniz. Ama ben böyle yumuşak muz olduktan sonra geri kalan malzemeleri zaten karıştırmak çok kolay oluyor. Dolayısıyla böyle bunun üstünde yapmayı tercih ediyorum. Direkt içinde karıştırma kabımı. Bir de açıkçası blender yıkamaya çok üşeniyorum mutfak robotunu. Evet, muzlarımın iyice ezildiğinden emin olduktan sonra hemen tahinimi ekleyeceğim ben. Tahinle muzu karıştırıyorum yine. Bunların da iyice karıştığından emin olduktan sonra öğütülmüş portakal kabuğumu ekleyeceğim. Yine her malzemeyi koyduktan sonra karıştırmaya dikkat ediyorum ben. Çünkü malzemeler birbirine bulaşabiliyor ve böyle birbirini tutuyor filan. İşte bir kurabiyede daha çok bir malzemeden oluyor, öbüründe daha az oluyor. Dolayısıyla onu engellemek için her malzemeyi koyduktan sonra şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi bu karışımı iyice tamam karıştırdım artık. Bunu şöyle bir kenara koyacağım.
Ve önüme başka bir tabak alacağım. Bunun içine birazcık un serpeceğim. Çok değil. Sadece şu amaçla kullanacağım. Aslında hem hurmalarımı böyle minik minik parçaladım ya, bunlar tabii gördüğünüz gibi birbirine yapışıyor. Dolayısıyla bunların burada yapışması çok problem değil de kurabiye karışımının içine aldıktan sonra karışırsa işte tam o dediğim şey oluyor. Yani kurabiyenin bir kısmında böyle bir sürü hurma oluyor. Bir kısmında hiç hurma olmayabiliyor. Çünkü birbirine yapış yapış oluyor. Ama una buladığınızda, bu klasik kurabiye tariflerinde de kuru meyve koyuluyorsa mutlaka böyle bir una bulanır. İşte biz de Hindistan cevizi ununa bulamış oluyoruz. Böylece hurmaların kurabiye malzemesinin içinde homojen karışmasını sağlayacağız. İşte mesela bunu siz isterseniz hurmayı suda bekletip mutfak robotundan da geçirebilirsiniz. Ama böyle parça parça yapıldığı zaman kurabiyeyi yerken tadı da geliyor. Biraz zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Yani böyle ağzınıza parça parça gelmesi hoşunuza gidiyorsa böyle kullanın. Ama yok ben tamamen hani şeker niyetine kullanıyorum, ağzıma da hurma gelmesin diyorsanız o zaman suda bekletip şeyden de geçirebilirsiniz. Blender'dan da geçirebilirsiniz dediğim gibi. Böyle tek tek uğraşmazsınız da Hindistan cevizi ununa bulamak için birbirine aman yapışmasın diye. Ama dediğim gibi ben bu şekilde seviyorum kuru meyveyi. Dolayısıyla böyle tek tek buladım. Bunların artık hepsinin iyice birbirine yapışmadan birbirinden ayrılacağından emin olduktan sonra, evet şu an sanırım eminim. <laughs> Şimdi üzümleri de koyacağım. Üzümler için biraz unum az kaldı. Dolayısıyla ekliyorum. Bunların da yine birbirlerine tutunmasını engelleyeceğim. Tüm kuru meyvelerim iyice artık una bulandı. Zaten unun hepsini de karışımıma koyacağım için, kurabiye karışımıma koyacağım için bunu böylece karışımın içine döküyorum. Tabağın dibindeki unları da buraya döküyorum. Ve karıştırıyorum yine tabii ki. Harika oldu. Bence böyle tamamına karıştı gibime geliyor. Şimdi bir püf nokta daha geliyor. Hindistan cevizi unumu önüme aldım. Bu Hindistan cevizi ununun içine kabartma tozunu burada ekliyorum. Yani kabartma tozunu en son karışıma koymuyorum ben. Aynı normal keklerde yapıldığı gibi unla kabartma tozunu önceden karıştırıyorum. Kek dedim ama kurabiye yapıyoruz aslında. Evet, bunun da karıştığından emin oldum. Kurabiye karışımımı alıyorum ve tekrar bunu içine ekliyorum ve karıştıracağım. Bu püf noktalar önemli. Yani elbette yapmayabilirsiniz böyle hani çok uğraşmadan hepsini alt alta üst üste <laughs> koyup da karıştırabilirsiniz ama bence püf noktaları uyguladığınız zaman hakikaten tadı da görüntüsü de lezzeti de çok başka oluyor.
Şimdi bu Hindistan cevizi unu normal undan farklı olarak biraz böyle topak topak kalabiliyor. Ben hiç elekten geçirmeyi denemedim Hindistan cevizi ununu. Böyle de yapılabilir belki ama böyle elimle ama kaşıkla karıştırırken şöyle şöyle yaparak topaklanmadığından emin olmaya çalışacağım. Şimdi bu kurabiye hamuru artık hazır. Siz istediğiniz gibi şekil verebilirsiniz. Elinizde top top yapıp da koyabilirsiniz fırın tepsisine. Ya da benim gibi bir dondurma kaşığı kullanarak da yapabilirsiniz. Şimdi ben fırın tepsimi aldım önüme. Yağlı kağıdımı şöyle bir buruşturuyorum. Ondan sonra seriyorum. Şimdi dondurma kaşığımla kurabiye hamurumdan alıyorum. Bu dondurma kaşığını kullanmanın püf noktalarından biri, kaşığı iyice dolduracaksınız. Kaşığı iyice doldurduğunuzdan emin olacaksınız. Ondan sonra da çevresini temizleyip fırın tepsisine kurabiyeyi bırakacaksınız. Tam 11 tane kurabiye çıktı. Şimdi bu hazırladığım kurabiyeleri önceden ısıttığım 160 derece fırında pişireceğim. Süresi mutlaka değişecektir fırınınıza göre. Ben yaklaşık bir 15 dakika pişirdikten sonra yavaş yavaş böyle bakmaya başlıyorum kıvamına. Evet, kurabiyelerim hazır. Gerçekten çok güzel oldular. Enfes kokuyorlar. Birazdan tadacağım ama önce şunu söylemek istiyorum. Tam 22 dakika pişirdim ben kendi fırınımda. Böyle bazen 20 bazen 22 falan pişiyor. Siz de dolayısıyla bence 20. dakikada böyle bir kontrol etmekte fayda var. Hafif böyle üstünün kızardığından, işte belki bir kürdan yardımıyla da içinin piştiğinden emin olduktan sonra fırından çıkartabilirsiniz. Biraz beklemenizi önereceğim fırından çıkardıktan sonra. Hemen yemeyin. Çünkü biraz dağılabiliyor. Şimdi ben biraz beklettim yaklaşık 10-15 dakika kadar. Hemen bir tanesinin tadına bakacağım. Bu arada meyveler falan yani çok güzel dağılmış. Hakikaten o Hindistan cevizi ununa buladığımız için çok homojen, hepsinde yeterli derecede meyve var görünüyor. Şimdi hemen tadına bakıyorum. Yani bence bir kurabiye bu kadar lezzetli olabilir. Vallahi kendim yaptım diye değil ama çocuklarım falan bile beğendi. Normalde onlar benim öyle sağlıklı tariflerimden çok da hoşlanmıyorlar. Ama bunu inanın onlar bile çok beğendiler. Dolayısıyla benim için en büyük referans noktası onlardı. Umarım bu tarifi siz de dener ve çok çok beğenirsiniz. Eğer tarifimi yapar ve beğenirseniz arkadaşlarınızla beni de tagleyerek sosyal medya hesaplarınız üzerinden paylaşmayı, videomu beğenmeyi ve aşağıya yorum bırakmayı sakın unutmayın. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bay bay.